Merhaba arkadaşlar. Ben kanalımı yeni açtım. Ve otuz abone olmamıza çok az kaldı. Bu benim beşinci videom. Abone olursanız mutlu olurum. Bugün size dalan şut frikik nasıl çekilir onu gösteriyorum. Öncelikle dalan şut becerisine sahip olan bir oyuncuyla vurmanız gerekiyor. Başka e, o beceriye sahip olmayan bir oyuncuyla vursak olmaz. Ekranı hafifçe sola kaydır ve yavaşça e, ellerini yukarı doğru kaydır. Çok kötü vurdum. İkinci deneme. Gene baraja takıldım. Üçüncü deneme. Gene baraj. Sanki biraz daha yükseğe çeksem olacak. Yeter. Top ayağımdan bir türlü çıkmadı. Gene çok kötü vurdum. Gene çok kötü vurdum. Bu sefer çok yukarıdan gitti. Gene bir daha deniyorum. <laughs> Barajı geçemedim. Bir kez daha deneyeceğim. Bu sefer e, bu dalan şut olmadı. Biraz hızlı kaydırdım. Bu sefer barajı geçmemiz az kaldı ama geçemedik. Evet, gene hızlı çektim.
Bu sefer gene dalan şut olmadı. Gene barajı geçemedim. Ve bu şekilde dalan şut atabiliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.